Herkese merhaba. Öncelikle şunu söyleyeyim. üç gündür iyi hastaydım. Şu an sesim de kötü geliyor olabilir. E, bunun için şimdiden kusura bakmayın. Ama video çekmeye devam etmek istedim. Bugün bahsedeceğim e, videoda özellikle kendime takip ettiğim coinlerde satış hedefi belirlerken, yani garanti satış hedefi olarak uzun vadede nasıl bir hedef belirliyorum ve bunu ortaya koyarken nelere dikkat ediyorum ondan bahsedeceğim. Eminim çok işinize yarayacak. E, bunu şiddetle e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, mantık çerçevesinde en kolay maksimum satış hedefi belirleme yöntemi diye düşünüyorum. Şu zamana kadar hiç zararını görmedim. Geçmiş boğalarda da bunun birçok kez testini yaptım. Neredeyse yüzde yüz çalışıyor. Fazlası var, eksiği yok. Öyle düşünün. Şimdi bunu yaparken iki tane coin üzerinden gideceğim. Bir tanesi G T C coin, öbürü de Sushi coin. Zaten e, Sushi'yi kendim uzun vadede tuttuğum bir coin olduğundan belirlediğim ana satış bölgesinin de neden orası olduğunu size söylemiş olacağım. G T C neden G T C, neden Sushi? Şöyle söyleyeyim. iki bin bir boğasında G T C coin şu anki dolaşımdaki arzın dört buçuk kat daha azı. Yani iki bin yirmi bir boğasındayken G T C on dört milyon küsür adet. E, günümüze baktığımızda ise bu adeti altmış beş milyona kadar çıkmış görünüyor. E, şimdi bu bir kere coin enflasyonu açısından oldukça önemli bir konu. E, bunun anlaşılmasının ben bu piyasada var olmak isteyen yatırımcı açısından, alsatlar yapan yatırımcı, yatırımcı açısından, uzun vadede e, acaba bu coin'i nereye kadar taşıyabilirim mi merak edenler açısından e, bence oldukça açıklayıcı bir video olacak. Sushi Coin'i peki neden tercih ettim? Sushi Coin'e baktığımızda iki bin yirmi bir boğasındaki adeti ile şimdiki günümüzdeki adeti yaklaşık iki katı fazla, yani yüz yirmi yedi milyonken şu an adetine baktığımızda iki yüz otuz bir milyon olarak görünüyor. Şimdi burada nasıl bir yol haritası belirliyorum? Mete-, mesela G T C Coin'e bakacak olursak şu anki seviyesi sıfır doksan beş sekiz olarak görülüyor, öyle değil mi? Günümüzdeki fiyatı sıfır doksan beş sekiz. Peki iki bin yirmi bir boğasına baktığımızda hemen şuradan örnek göstereceğim size. Bakın G T C Coin iki bin yirmi bir boğasında dolaşımdaki arzı on dört milyon yüz doksan sekiz bin iki yüz iki olarak görülüyor. Tabii bunu yuvarlayabilirsiniz. on beş milyon da diyebilirsiniz. on dört milyon iki yüz de diyebilirsiniz. Ama ben CoinMarketCap verilerine doğru kabul ederek bu arada bu sonuçlara ulaştım. Altını çiziyorum.
E, iki bin yirmi bir boğa-, boğasında bu kadar adet varken o dönemde gördüğü maksimum fiyat yirmi dokuz dolarmış G T C coin. Bakın yirmi dokuz dolarlara kadar çıkmış. Peki gördüğü en yüksek market cap ne kadarmış? dört yüz on milyon dolar. Demek ki G T C bir boğa geçirmiş ve bu boğada da, e, yatırımcıları kendisine çekmiş ve bu oranda ulaştığı maksimum, e, market cap'i de dört yüz on milyonmuş. E, günümüze bakalım şimdi. Ekim iki bin yirmi üçe bakarsak eğer, ki burada bir yanlışlık olmuş, hemen düzelteyim. Şu anki dolaşımdaki arzına bakıyorum. altmış beş milyon beş yüz seksen yedi bin iki yüz yetmiş dört olarak görülüyor CoinMarketCap'te. E, kaç katı? Yaklaşık dört buçuk katından bahsediyoruz. Şimdi günümüzdeki fiyatına bakalım. sıfır doksan beş otuz beş ki doksan beş seksen, e, Binance'deki güncel fiyatı o şekilde görülüyor. Ama biz CoinMarketCap'tekini baz alalım. O şekilde hesaplama yaptım. E, şu anki market değeri ne kadar peki? altmış iki milyon beş yüz otuz altı bin yedi yüz yedi. Ne yapıyorum ben? Diyorum ki G T C'yi şimdi aldığımı varsayalım yüz dolardan sıfır doksan beş fiyatıyla. E, boğanın da iki bin yirmi dört sonu, isterseniz iki bin yirmi beş deyin, hiç önemli değil. E, ben iki bin yirmi dört sonunu kendime hedef olarak belirledim. Yani bir, bir yıl daha sabredeceğim yani. E, burada diyorum ki geçmişe giderek, yani Ekim ayından gelene kadarki süreçte G T C Coin'in arzında hangi oranda artış olmuş? Buna baktığımda altı ayda dört milyonluk bir, e, dolaşımdaki adet arzında artış var. E, ben bunu bir yıla yaydığımda, yani on iki ay olarak düşündüğümde ne oluyor? sekiz milyon oluyor ve ben diyorum ki iki bin yirmi dört yılında sekiz milyon adet daha artmış olsun G T C Coin. Yani diyorum ki yetmiş üç milyon beş yüz seksen yedi bin iki yüz yetmiş dört olacakmış gibi düşünüyorum. Tamam mı? Hesaplamayı da zaten bu fiyat, e, bu adet üzerinden yapıyorum. Evet, diyorum ki, e, bu kadar adetle iken gördüğüm maksimum market cap kaçtı? dört yüz on milyon dolardı değil mi? E ben diyorum ki yetmiş üç milyon adedi hangi fiyatla çarparsam o gördüğü maksimum zirveye ulaşmış sayarım. beş nokta beş yani beş dolar elli sent G T C Coin'de benim açımdan, e, belirlediğim maksimum ana satış fiyatı. Bunun altının olma ihtimalinin olduğu düşük. Bence altın olmayacak. Bunun çok üstü olabilir. Bu konuda hani hiçbir şekilde iddia edemem. Çünkü G T C Coin, e, ilgilendiği alan itibariyle eğer ki bir, e, hype yaşanacaksa, o dönemde popüler olacaksa bunu kestiremem. Ama sadece bu veriler üzerinden yola çıkarak, bakın düz mantıkla hesaplamayı yapıyorum ki bunu bence en, e, garanti hedefim böyle belirlendiğini biliyorum. Çok kez de test ettim. E, beş elli fiyatına ulaştığında Ne kadarlık yine hacime sahip oluyor? dört yüz dört milyon, yani bir önceki zirvesiyle aynı. Demek ki buna kolay ulaşacak. Bakın iki bin yirmi bir yılındaki yatırımcı ile market cap değerinin iki bin yirmi dört yılında bence aynı olması ihtimali çok ama çok düşük. Yani o zamanki kullanıcı sayısı iki milyonsa iki bin yirmi dört yılında bence en az üç milyon, belki dört milyona kadar çıkacaktır. E, o dönemin market cap'i üç trilyon doları görmüşse iki bin yirmi dört yılı sonunda e, benim açımdan en azından bir sekiz trilyonları, altı sekiz trilyon arasında bir hedef ben e, tahmin ediyorum. Bir öngörüde bulunuyorum sadece. E, bu fazlası bile olabilir. E, ne olacak? Bu ölçüde ben en garanti hedefi söylemiş oluyorum. Bunun üstünün olma ihtimali de var. Yani dört yüz dört milyon bu piyasa için çok düşük bir market cap aslında. E, G T C Coin projesine yatırımlar yapar, birçok yenilikler e, açıklar. E, belki de tekrar yine eski zirvesini görecek. O yüzden benim yapacağım şey ne olacak G T C Coin'de? Bakın, zaten ben bu destekte alım yaptım. E, birinci hedefe ulaştı, ikinci hedefe ulaşmadı, değil mi? Bu uzun vade tuttuğum bir coin değil. Bunu örnek olarak söylüyorum sadece. Burada yüz dolarlık alırsam e, benim R S I stratejime göre belirlediğim direnç de ne tesadüf ki zaten dört altmış iki beş yirmi beş bölgesine denk geliyor. Yani burası o kadar önemli ki. E, burayı kırdıktan sonra test etmemişti G T C. O yüzden ben bir kere burası gelene kadar G T C'de takibi sürdürürüm. Uzun vade ben G T C tutar, tutmak istiyorum diyenler için de zaten garanti hedef burası. Ne kadarlık bir kar anlamına geliyor? Hemen bakalım. beş buçuk katı bir e, hedef olmuş oluyor. yüz dolarımız beş yüz elli dolara kadar çıkmış olacak. bin dolarımız beş bin beş yüz dolara kadar çıkmış olacak. Bu bana göre en garanti hedef. E, bir de olayın bir başka boyutu, yani daha daha garantisine gidelim diyelim. Şimdi total supply'sine baktığımızda yüz milyon görünüyor. Yani aslında hali hazırda var olan G T C token yüz milyon adet. Bunların bir kısmı kilitli. Hadi bunların bir şekilde piyasaya bir anda sürüldüğünü varsayalım. yüz milyon adet olsun. Ben diyorum ki yine eski en büyük market cap'ine ulaşması için, yani o dört yüz milyona ulaşması için kaç lira olması lazım fiyatın? Maksimum dört dolar olması lazım. Bakın bütün coin piyasaya çıksa bile en baba, en garanti satış hedefi bir kere dört dolar. Yani paramızın kaç katı hedeflemiş olacağız? üç buçuk katı bana göre garanti satış hedefi. Zaten coinlerde hedef belirlerken bir kere dolaşımdaki adete bakmak zorundasınız. Total supply'sine bakmak zorundasınız. Maksimum arzı var mı? Sınırı var mı? Bunlara bakmak zorundasınız. E, Eğer bunlara dikkat etmeden yatırım yapıyorsanız, uzun vade coinleri bunları hesap etmeden belirliyorsanız bence baştan yanlış yapıyorsunuz. O yüzden bu yönteminizi mutlaka gözden geçirin. Ee, işte G T C'de de Kalkıp dediğim gibi buralara hedeflemek isteyenler olabilir. Hedefleyebilir. Hiçbir şey demem. Saygı duyarım. Ama benim için garanti olan, yani paramın bir kere e, garanti yükselişi, hiçbir risk almadan var olacak olan hedefi bir kere beş yirmi beş ile dört altmış iki bölgesidir ki yüzde yüz gelecek olan bölge. Tek risk var. Hep söylüyorum. Ben bu coinlerin delist olma ihtimalini öngöremem, bilemem. Öyle değil mi? Ben bu riski zaten göze alıyorum ve kaybedeceğim paralarla yatırım yapıyorum. Kalkıp da G T C coin'e ben bin T L, bin dolar atmam mesela. beş bin dolar atmam. Ama yüz dolar atarım. Yani yüz dolarım bir yıl sonunda bana beş yüz beş, e, beş yüz elli dolar olarak gelsin. Benim için bir kazançtır. Çünkü bir tane coin takip etmiyorum. Daha önce de söylemiştim. Bence bu şekilde hareket etmelisiniz. Peki Sushi coin'e bakacak olursak, videoyu çok fazla uzatmak da istemiyorum. Sushi coin'e de kendime belirlediğim maksimum hedef ki yine en ama en risksiz haliyle size söylüyorum. Buna emin olabilirsiniz. yedi buçuk dolar ile altı dolara bana göre garanti hedefi. Zaten uzun vade dediğim gibi altcoin sepetimde olan bir coin, çok da güveniyorum. E burası bir şekilde gelecektir. Hatta ben buranın üzerinde de bir performans göstereceğine inanıyorum. Buraya geldiğimde bütün elimdeki sushi'leri satmam. Zaten e, şu anki seviyeden alım yaptım ben. En dip seviyeden. on katı, on iki katı bana hedef sunuyor. Şu anki seviyesi bile. Ama sushi'nin e, mantık çerçevesinde garanti hedefi ne olarak çıkacak? Sadece bu dolaşımdaki arzlara göre hesapladığımızda bakın iki bin yirmi bir boğasında yüz yirmi yedi milyon iki yüz kırk dört bin adet kere sushi varmış. E, gördüğü en yüksek fiyat yirmi üç dolar kırk üç sent. E, o dönemde gördüğü en yüksek market cap iki milyar dokuz yüz on milyon dolar. Bakın bu zaten G T C dört yüz milyondan bahsediyoruz. E, Sushi'ye bakın. Onu kaç katı market cap'e ulaşmış değil mi? Yani bazı altcoin'lerde milyar market cap'e ulaşmak oldukça kolay. E, ben dediğim gibi risk almadığım için G T C'de böyle bir yöntem belirliyorum. Ama Sushi'de çok daha büyük bir performans bekliyorum. Bakın o boğada bu market cap'e ulaşmış. Günümüze baktığımızda dolaşımda iki yüz otuz bir milyon iki yüz altı bin adet sushi var. Neredeyse iki katı. Öyle değil mi? E, güncel fiyatına bakıyorum. sıfır elli dokuz beş yüz doksan yedi sent. Tamam, elli dolar, yani sıfır altmış sent aslında. E, şu anki market cap'ine kadar iki yüz otuz sekiz milyon dolar. Bakın ulaştığı zirveyle günümüzdeki market cap arasında bir kere oldukça büyük bir fark var. Bu benim açımdan, e, coin'in de projesi olarak, proje olarak da güveniyorum. Araştırdığım bir coin. E, başka şeyler olur, delist olur, ne bileyim olumsuz haberler çıkar. O riski zaten göze alıyorum ben. Yapacak bir şey yok. iki bin yirmi dört yılı sonunda ben Sushi'de nasıl bir performans bekliyorum? E, bir kere Neredeyse bütün coin dolaşımda görünüyor. Tamam. Ben bunu şu anki haliyle kaldığını varsayalım. Bir kere maksimum hedefi bu market cap'e ulaşabilmesi için iki milyar dokuz yüz on milyonluk market cap'e ulaşabilmesi için on iki dolar altmış sent garanti hedef olarak görünüyor. Eski büyük en zirve fiyata ulaşması için söylüyorum. Tekrar altını çizelim. Ne kadar bir kar? yirmi bir kat. Yani bin dolarımız yirmi bir bin dolar oluyor. yüz dolarımız iki bin yüz dolar oluyor. Ki bu yüzden zaten ben Sushi'yi seçtim. E, mükemmel bir getiri oranı var. E, bunu da ulaşacağıma inanıyorum. Öyle takip edeceğim. Düştükçe toplarım, inşallah düşer. Altını çiziyorum. Gerçekten inşallah düşer. Zerre üzülmem. Çok ama çok mutlu olurum. Ne olacak? Zaten maksimum adedi iki yüz elli milyonla sınırlı. Yani bunun üzerinde sushi bir kere basılmayacak. Değil mi? Ben diyorum ki iki yüz otuz bir değil de hadi bütün coin'in iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar piyasaya sürüldüğünü varsayalım. O kilitli olanlar da açıldı. Değil mi? Hepsi sürüldü diyelim. iki yüz elli milyon adet hangi fiyata ulaşırsa o gördüğü maksimum market cap'e, e, ulaşmış sayılacak. on bir dolar altmış sente geldiğinde yine iki milyar dokuz yüz on milyonluk market cap'e ulaşmış olacak Sushi Coin. Bakın bu güncel boğada, yani yeni bir boğa yaşayacaksak ki bence yaşayacağız. O zaman ben bir kere Sushi'den daha büyük bir performans bekliyorum. Ama bu belirlediğim hedef, bakın tekrar ediyorum, garanti hedef. Bana göre var ya çok kolay bir hedef Sushi için. Ve o kolay dediğim hedef kaç kat sunuyor be bana biliyor musunuz? Bakın kaç kat sunuyor. Şu anki yerinden alırsam on katı. bin dolarım on bin dolar oluyor. Bu garanti hedefi. Ama ben Sushi'de çok daha büyük bir performans bekliyorum. Belki de eski zirvesinin de üzerine çıkacak. A T H'ını da geçecek. Belki kırk dolarlar elli dolarları görecek. Yani en azından bir dört ile beş milyar dolarlık market hacmine ulaşmasını bekliyorum ben Sushi'de. Buraya geldiğimde zaten hepsini satmam. Ama buraya geldiğimde en azından yarı yarıya sushi'lerimi azaltırım. Tekrar düşsün yine alırım, hiç problem değil. Ama buraya ulaştığımda bir kere yedi elli bölgesinde elimdeki sushi'lerin yarısını satarım ve en az beş katı, şey on katı hedef belirlemiş olurum. Şimdi bakın, bu benim belirlediğim on katı hedef. R S I stratejime göre ortaya çıkıyor. Ama coin'in dolaşımdaki arzına göre, adedine göre garanti hedef neresi çıkıyor biliyor musunuz? on bir dolar altmış sent. Yani şu bölge. Şurayı göstereceğim. Şurası aslında ulaşması muhtemel, e, hedef görünüyor. Garanti hedefi burası. Ben burayı da beklemeyeceğim. Kendim belirlediğim R S I stratejime uygun bölgeye belirledim. Buraya ulaşacağına inanıyorum. Bu yüzden de zaten altcoin sepetimde yer alıyor. Güzel de başarılı bir proje olarak düşünüyorum. İşte bu kadar.
e, kolay aslında bir coin'de maksimum hedef belirlemek, nereye kadar çıkabilir? Ya düşünsenize, bir coin ilk piyasaya çıkıyor, bir milyon adet var. bir milyon adet. O zaman gördüğü market değeri yüz milyon dolar. Siz o dönemde aldınız. Sonra bu coin düştü. O arada arzı da artıyor. bir milyon olan arzı yüz milyona çıkıyor. Bakın yüz katı arz artıyor. Eskiden bir milyon adet varmış yatırımcıların elinde. Artık yüz milyon adet var. Ya bu inanılmaz bir enflasyon demek değil mi? Şimdi o bir milyonken gördüğü zirveye yüz milyonken ulaşabilir mi? Bir kere akıl işi değil. Hani bazen hedefler veriyorlar değil mi? Mesela X R P için diyorlar ki sekiz yüz doları görecek, dokuz yüz doları görecek. Ya bunu görmesi için Bitcoin'i bilmem kaça katlaması gerekecek. Yani ben tamamıyla bu mantıkla hareket ederek e, kendime hedef belirliyorum. Ve şu zamana kadar hiç zararını görmedim. Asla da hırs yapmıyorum. Daha büyük hedefler koymuyorum. Sizden de bunun yapılmasını isterim. E, bundan da pişman olmazsınız. Zaten ben paylaşımlarımı yaparken bu belirlediğim destek ve dirençler bir nevi bu hedef doğrultusunda oluşturulmuş oluyor. Hepsi olmasa bile en azından uzun vade tuttuğum coinlerde bu şekilde hareket ediyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun ben önemli bir video olduğuna inanıyorum. Ee, yerinizde olsam uzun vade tuttuğum coinleri şimdi şu an e, neredeyken, yani iki bin yirmi bir boğasını görmüşse kaç adetmiş, şu an kaç adet varmış ve ne kadarlık bir market hacmine ulaşmış. Şimdi o market hacmine gelirse ne kadarlık bir fiyata ulaşmış olacak? Bunun hesaplamasını yapardım. Bu oldukça önemli. Sizlerin para kaybetmesini gerçekten istemiyorum ve sadece yardımcı olmak istiyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hastayım. Tekrar kusura bakmayın. Dilim de sürçmüş olabilir. Ee, kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler dilerim.